Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yine güzel bir fikirle, güzel bir e, görüntü ile kullanabileceğimiz alternatiflerle karşınızdayım. Yemek takımlarımızın e, böyle sunumluk çorba olan e, tencerelerimiz var ya, bunlar bir kenarda kalıyor. Umarım bu fikir gerçekten hepimizin, herkesin hoşuna gitmiştir. Gideceğine eminim. Ne yapıyoruz? Bir kenarda tutmuyoruz. İçerisinde çok güzel yoğurt mayalanıyor arkadaşlar. Yoğurt mayaladığımız tencereleri bir kenara bırakıyoruz. Bu güzel takımın tencereleriyle yoğurtları mayalıyoruz. İftarda, sahurda tüketiyoruz. Sağlıklı, güzel günlerde yiyoruz İnşallah. Ne yapalım? Diğer tencerelerde yaptığımız aynı uygulamayı süte, sütün içerisine mayalık yoğurtu bırakıyorum. Tenceremizin içerisine alıyorum. Daha sonra iyice sarıp sarmalayalım. Üzerini örtelim. üç üç buçuk saat kadar bekletiyorum. Yaz şartları, kış şartları değişebilir. Üzerini açalım. Biraz soğuduktan sonra buzdolabına kaldıralım. Bu fikri beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.